Namaste. Bugün boğaz çakrayı pratik ediyor olacağız. Boğaz çakra fiziksel olarak boğaz bölgemizde, o fiziksel bedenimizde de alt bedenimizle üst bedenimizin arasındaki dar boğaz, tıpkı çakralarda olduğu gibi. Rengi parlak mavi, turkuaz ve burası bizim evrenle uyumlandığımız yer aynı. Teknolojik olarak iki cihazı birbirine eşleştirmek için ya Bluetooth cihazlardaki Bluetooth'ları açarız. İşte orada pair denilen bir kavram vardır. Eşleşirler. Birbirlerini aynı dalga boyundalarsa bulurlar. Boğaz çakra da aslında bizim için aynısını yapar. Bizi frekansımızla, evrendeki frekansla ya da herhangi bir frekansla pair eder, eşleştirir, uyumlandırır. O yüzden söylediklerimizin tesiri çok fazla, evet, ama içinde bulunduğumuz frekans da çok önemli. Burada biz aromaterapi kullanabiliriz, mantraları kullanabiliriz, düşüncemizi kullanabiliriz. Çünkü evren titreşimden, enerjiden meydana geliyor ve her saniye biz uyum içindeyiz. Burayı en çok o yüzden uyumsuz hissettiğimiz alanlar rahatsız eder. Buradaki fonksiyonları da içinde olmaktan rahatsız olduğumuz bir topluluk burada hasarı meydana getirebilir. Ya da duymak istemediğimiz şeyleri duyup söylemek istemediğimiz şeyleri söylediğimiz bir topluluk, yalan söylemek zorunda kaldığımız ortam, yalanlara maruz kaldığımız bir alan. Tıpkı sadece fiziksel olarak değil, bunların zihinsel ve ruhsal tezahürlerini de fazlalıkla burada görmeye başlarız. Tıpkı rahat konuşamamak gibi ya da kendini ifade edememek gibi ya da tam aksine çok aktif, fazla arzu edilmeyen konuşma şekli gibi. Bu bölgeyi çalıştırmak için boyun egzersizleri, boğaz egzersizlerinin yanı sıra sesimizi kullanmak da, ifade etmek de çok değerlidir. O yüzden bugün minik bir mantra çalışacağız. Ardından da size bir playlist göndereceğim. Arzu ettiğiniz ölçüde playlistteki mantraları tekrar edip katılım gösterebileceksiniz. Derin bir nefes al. Yine uyumlanmaya başlayalım. İşte tüm pratiklerin başında bedenimizi buraya davet ettiğimiz gibi zihnimizi ve ruhumuzu da pratiğe uyumlandırmamızın amacı da bu aslında. Kendimizi o frekansa çekmek. Çünkü böyle olduğunda bizim yaydığımız da o olacak ve çektiğimiz de o olmaya başlayacak. Bakışlarını matın önünde ağırlaştır ya da gözlerini dışarıya doğru kapat. Bugün o alandaki hisleri biraz daha uyandırmak için çeneni göğsüne doğru iyice çek, bastır. Oradaki o sıkışıklığı hisset ama aynı anda bu boynunun arkasındaki açılmanın verdiği bir keyfe dönüşsün.
Bir sonraki nefes alışında çok yavaş, belki dışarıdan uzun bir süre ne yaptığın bile fark edilmeyecek kadar yavaşlıkta. Nefes alışın boyunca başını yavaş yavaş sağa doğru çevir. Çok hafif, çok hafif, çok az, çok az, çok az. Tam boynun sol tarafındaki gerilme artık dur dediğinde kal orada. Baktığında sağ omuzunu net göremeyeceğin kadar bir mesafe. Nefes alış ve bırakışların boyunca yeniden orta noktaya taşısın seni bu pratik. Çok hafif. Ve bir sonraki nefes alışın boyunca da yavaş yavaş bu defa sol tarafa doğru başını çevir. Çok hafif sağ boynunun sağındaki o açılma dur dediğinde. Ve yeniden gel. Orta noktaya bırak başını. Başın ağır. Nefes alırken bu defa çenen yavaş yavaş yükselsin. Açılsın. Başının arkası hafif hafif yükselsin. Çeneni çok hafif nefes alışların boyunca dışarıdan bakan uzun süre anlamasın hangi yöne hareket ettiğini başının. Yavaş yavaş çenen açılsın. Ensenin arkası hafif hafif kırışmaya başladığında çenen artık iyice yukarıya doğru yükselsin. O boğazının altındaki açıklığı hisset. Bu alana nefesler alıp bırak. Ve bir süre kal. Nefesini bırakırken yavaş yavaş bu alana yerleş. Gözlerini dışarıya, sesime doğru aç. Birlikte Ujjayi nefesini pratik ediyor olacağız. Bu nefes eğer nodülünüz varsa, tiroidlerinizde nodül problemi varsa çok da fazla kendinizi zorlamadan ve bu alana dokunup bastırmadan pratik ettiğinizde de güvenli bir nefes. Hepimiz için güvenli bir nefes. Nefesin özelliği diğer anlatmasından uygulaması çok daha kolay ve diğer nefeslere nazaran daha başlarda gürültülü bir nefes. Bu sesi duyabileceğimiz bir nefes. Bu nefesi pratik etmek için burnunuzdan derin nefes alıp bırakmayı sürdürün kendi ritminizde ve ardından sağ elini yüzünün önüne çevirdiğinde burnundan derin bir nefes al. Bir defaya mahsus ağzından bırak ve bunu bir cam olarak düşündüğünde avucunun içini oraya buhar yaptığını zihninde imgele.
Cama nasıl buhar yapıyoruz? Ve o gırtlağındaki aktivasyona dikkatini ver. Ne yapıyoruz orada buhar yaparken? Gırtlakta bir daralma oluyor değil mi? Evet, şimdi o hayali aynanı, hayali camını elinin avucun için tutarken bu defa ağzını kapatarak burnunla aynı buharı yarattığını imgele. Buradaki etkiyi, aktivasyonu hissediyorsun. Elini, avuçlarını indir dizlerinin üzerine. Kendi ritminde ujjayi nefesini, okyanus nefesi, zafer nefesi deneyimle. Burnundan nefes al. Nefesin tüm bu hafta yaptığımız gibi o karnını gevşeterek doldursun. Nefesi bırakırken göbek deliğinin altından kuvvetlice em. Nefesi burnundan bir buhar çıkartmak ister gibi boğazını daraltarak gönder. Sanki orada ince bir pipet var ve nefesi sadece oradan boşaltıyormuşsun gibi. İnan, deneyimledikçe hem gürültüsü azalacak bu nefesin, hem de yoga pratiklerinde uygulamayı tercih ettiğimiz bir nefes bu. Kendi içindeki o sesi duymayı araştır. Belki ben mikrofona yaklaştığımda daha efektif olacaktır. Gırtlağında o sesi, nefesin sesini, okyanusun sesini ufacık tattıktan sonra yavaş yavaş mantramıza doğru ilerliyor olacağız. Ama öncesinde içteki kulaklarını içeri çevirdiğinde, bakışlarını kalbine çevirdiğinde, kulaklarını iç sesine çevirdiğinde o frekansı yakalaman için sana yol gösterebilecek bir arı nefesini pratik edeceğiz. Serçe parmaklarını kulak memelerini, kulaktaki o minik yerin üzerine kapatabilirsin ya da kulak deliklerinin içine kapatabilirsin. Ellerin gevşek kalsın, farklı bir mudra da kullanabiliyor olabilirsin ama bugün tercih ettiğim sadece serçe parmaklarına kapat kulak deliklerini, bakışlarını bedeninin önüne al. Derin bir nefes al. Bu nefesi bırakırken nefesi Sesiyle nefesi bedeninden sonuna kadar yolcu ettiğin süre boyunca sesiyle pratik et. Birlikte yapalım. Serçe parmaklarını kulak deliklerini kapat. Derin bir nefes al. Derin bir nefes al. Son kez derin bir nefes al. Ellerin gevşesin. Om mantrasını pratik ediyor olacağız. Om mantrası A sesiyle başlayıp evrenin başlangıcını, U sesiyle yaşamı, M sesiyle bitişi sembolize edip derin bir sessizlik vaat eder. Ve Om mantrasının titreşimini bedeninde hissedersin. Om mantrası aynı anda üst çakraların da mantrasıdır. Ardından derin sessizlik gelir, tepe çakraya nüfuz eder. Lütfen mantrayı tüm titreşimleriyle hissetmeye çalış. Nerelere etki ediyor? Her bir alanın mantrası için sana bir playlist gönderiyor olacağım zaten ama bugün Om mantrasını pratik edelim. Derin nefesler alıp bırak. Bir sonraki nefesin hafif A sesiyle başladığın ve titreşimiyle sonlandırdığın bir Om mantrası olsun. Al nefes. Om. Bir kere daha. Om. Bir kere daha. Om. Mantraları titreşimini hissettikçe pratik etmek çok keyif veriyor. Lütfen bunu arzu ettiğin kadar sürdür. Belki 108 Om mantrası pratik etmek isteyebilirsin bugün. Ve bunu bu şekilde nefes boyunca uzatabileceğin gibi daha baskılı söyleyebilirsin şu şekilde. Om, Om. Om. Başlarda mantra söylemek benim için özellikle oldukça kendimi güvende hissetmediğim bir alanda ama mudralara çalışarak onları keşfettiğim gibi mantraları da bu son 1,5 senedir keşfediyorum ve hayatıma dahil ediyorum. Çok keyif alıyorum. O yüzden eğer bugün bu alanın dışına çıkamadığını hissediyorsan burada bırakabilirsin. Ama bir kere daha şans vermek istersen, eğer bu konfor alanından çıkmak istersen lütfen bu videoyu bu mantra kısmıyla bir kere daha tekrar et. Ve bu mantra sadece Sanskrit bir şey olmayabilir. Kendi çok sevdiğin bir bütün olduğun bir yerden bir kelime seçebilirsin. Çok sevdiğin birinin ismini tekrar edebilirsin. Ama Sanskrit mantraların anlattığım şekliyle özelliği o titreşimleri uyandırdığı yerleri bilmek ve farkındalık getirmektir. Yine o mantrasını da pratik edebilirsin. Namaste.